Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocuklarımın en sevdiği patatesli gözleme tarifiyle karşınızdayım. altı yedi tane patatesimi yıkadım. Şimdi tenceremin içerisine alıyorum. Şimdi üzerine ılık su ekliyorum. Suyumu da ekleyerek haşlamaya bırakıyorum patateslerimi. Şimdi sıra hamurunu yoğurmaya geldi. Kabımın içerisine beş su bardağı unumu alıyorum ve orta kısmını bu şekilde açıyorum. bir buçuk su bardağı süt ekliyorum. bir su bardağı ılık su ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir paket mayamı da ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Hamurum hazır arkadaşlar. beş su bardağı un tam yetti. Şimdi bezeleri ayıracağım. Bezelerim bir mandalina büyüklüğü kadar olacak. Yuvarlayacağım. Şöyle una batıracağım ve kabımın içerisine yerleştireceğim. Patateslerim haşlanana kadar mayalanmasını sağlayacağım. Yaklaşık on dört tane böyle küçük küçük bezeler ortaya çıktı arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi dinlendirmeye bırakalım. Haşlanan patateslerimi tencereden alarak kabuklarını soyuyorum arkadaşlar. Haşlanan patateslerimi bir miktar bu şekilde eziyorum. Şöyle e, pul biber kullanacağım. Karabiber ve tuz ekleyeceğim üzerine. Miktarlarını açıklama kısmına yazacağım. Evet, harcımız gördüğünüz gibi hazır. Şimdi artık gözlememizi yapma işlemine geçebiliriz. Şimdi bezemi bir servis tabağı büyüklüğünde açarak başlıyorum. Hamurum çok yumuşak olduğu için açımı bir o kadar da kolay oluyor. Evet, bu şekilde açtıktan sonra şöyle bir, e, bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağımızı böyle iç kısmına sürüyoruz bir fırça yardımıyla.
Daha sonra şöyle alt kısmını şöyle büzüştürüyorum. Şöyle elimle bastırıyorum. Aynı şekilde üst kısmından da şöyle büzüştürüyorum. Bakın şekli bu şekilde. Şimdi bu orta kısmının içerisine patatesli iç harcımı ekliyorum. Evet, bu şekilde orta kısmına da yerleştirdikten sonra bu alttaki hamurumuzu üzerine şöyle kenarlarını bastırarak kapatıyoruz. Aynı şekilde üstteki parçayı da bu şekilde üzerine ekliyorum. Ve gözlemem hazır arkadaşlar. Bu şekilde. Bir kenara alıyorum. Bir tane daha göstermek istiyorum. Bir miktar altını unluyoruz. Daha sonra bir servis tabağı kadar açıyoruz. Hamurumuz çok yumuşak olduğu için açımı bir o kadar da çok kolay arkadaşlar. Bakın açıldı bile. Dilediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Benim tercihim patatesli oldu. Evet, şimdi içerisine dediğim gibi bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ süreceğiz. Evet, şimdi alt ve üst kısmından şöyle büzüştüreceğim. Şöyle bastırıyorum elimle. Aynı şekilde üst kısmı da büzüştürüyorum. Şimdi orta kısmına patatesli harcımızı ekliyorum. Alttaki hamur parçasını üzerine ekleyerek kenarlarını parmağımla bastırarak kapatıyorum. Aynı şekilde üst kısmındaki de hamuru ekleyerek bu şekilde kenarlarına bastırarak kapatıyorum ve gözlememi hazır hale getiriyorum. Evet, hazır olan gözlemelerimden şöyle bir tane alıyorum. Tezgahımın üzerinde çok az şöyle açacağım. Evet, tavamı ocağa aldım. Şöyle üzerine indirerek kızarmasını sağlıyorum. Üzerine şöyle çok az sıvı yağ sürüyorum.
Evet, sağlı sollu şöyle çevirerek ilk gözlemelerim hazır oldu. Şimdi bunları alıyorum ve yenilerini tavama ekliyorum. Evet, alt kısmı biraz kendini tuttu. Şöyle birazcık sıvı yağ sürüyorum. Ve gözlememi çeviriyorum. Evet, dakikalar içerisinde pişen gözlemelerimi alıyorum ve yenilerini ekleyerek pişirmeye bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Çok çabuk pişen bir gözleme türü. Dilerseniz siz de yapabilirsiniz. Ve son olarak bu şekilde pişirerek gözlemelerimi tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun diyorum ve kanalıma abone olmayı unutmayın.